Diye tahmin ediyorum. bin dokuz yüz yirmi yediden kırk yediye kadar. Ve asıl kırk yedide e, büyük bir öykü devrimi olduğunu düşündüğüm Seçilmiş Hikayeler dergisi sevgili e, Salim Şengil tarafından, daha sonra Nevi, Nev-, Nemika Tuğcu da eşi de devreye girdikten sonra e, toplamda yüz otuz üç sayı çıkmış olan bir dergi. E, özelliği, önemli özelliklerinden birisi şu, bin dokuz yüz kırk yedide çıkmasına rağmen elli kuşağı olarak adlandırdığımız, edebiyatta daha çok toplumsal gerçekçi kuşak olarak adlandırdığımız isimlerin çoğunun ilk ürünlerini burada yayınlaması. Bir de bu derginin çıkış serüveni var, ilginç bir serüven. Salim Şengil aslında bir öykü yazarı o zamanlar için. Öykü yayınlatmakta çok zorlanıyor, özür dilerim. Ve bu Memduh Şevket Esendal'a, Memduh Şevket Esendal o zaman Halk Fırkası'ndan mebus, yani milletvekili. Bu derdini Memduh Şevket Esendal'a açtığında Memduh Şevket de diyor ki yani aynı sorunu ben de yaşıyorum. Ee, hiçbir yerde öyküm çıkmamaya başladı. Uzun olduğunu söylüyorlar, yer olmadığını söylüyorlar. Yani şimdi düşünüyorum da gerçekten yani bir, o zaman iktidarda biliyorsunuz Memduh Şevket'in partisi. Şu an bir iktidar partisi milletvekili herhangi bir dergide yayımlanmasaydı herhalde o dergiyi yıkarlardı diye düşünüyorum, bilmiyorum. O, o dönemde böyle bir sorun yaşamış ve Salim Şengil'e bir teklifte bulunmuş. Demiş ki sen bir dergi çıkar, ben bütün maddi yükünü omuzlayayım, hatta biz parti olarak da satın alalım, belli bir abone olalım. Böyle bir süreçten geçip Seçilmiş Hikaye, özür dilerim, evet Seçilmiş Hikayeler dergisi bin dokuz yüz kırk yedide yayın hayatına başlamış. Ee, şöyle bir şey var. Seçilmiş Hikayeler aynı zamanda şiir konusunda da bazı kesime, bazı kesim dediğim, e, aramızda çok büyük şairler var, daha iyi bilir. İkinci yeniye özellikle yazılarıyla destek olduktan sonra ayrı bir sayfa açmış edebiyatta diye düşünüyorum. Yani e, bu konuda bir kırılma noktalarından bir tanesi özellikle öykücülüğümüzde ve şiirimizde. Hatta ben buraya e, not aldım. Bir de seçilmiş hikayelerde şöyle bir durum var. Her sayı bazı genç öykücülerin ilk ürünlerini yayımlıyorlar. yüz otuz üç sayı boyunca bunu sürdürmüşler. Ve bu yüz otuz üç genç isimlerinden bazılarını sayacağım sizlere. E, acaba günümüze kalan olmuş mu diye düşünüyorum. Yani ne kadar iyi bir dergi olduğunu buradan söyleyeyim. Mesela Nezihe Meriç ilk ürününü burada yayınlamış. Vüsat Bener, Bilge Karasu, Mustafa Erdost, Leyla Elbi, Erbil, Adnan Özyalçıner, Erdal Öz, Demirtaş Ceyhun, Firuzan.
Bu bahsettiğim isimler, yani ilk ürünlerinden burada yer almışlar genç öykücü olarak. O derece iyi bir e, dergiymiş diye düşünüyorum. Tabii e, bin dokuz yüz elli kuşağının toplumsal gerçekçiliğin özellikle seksenlere doğru ülkemizde e, biraz da gerek baskıyla gerek de bireysel konuların e, edebiyat çerçevesinde ağırlık kazanmasıyla biraz zayıflamasından, zayıflamak e, tabiri ne kadar doğru tam bilmiyorum ama biraz geri çekilmesinden sonra e, seçilmiş hikayelerde tabii bu süreçte e, popülaritesini biraz yitirmiş ve yeni dergilere e, yol açmış, öncü olmuş diyelim. bin dokuz yüz yetmiş beşte Sivas'ta küçük bir kasabasında bir dergi çıkıyor. Mustafa Balel ismindeki bir öğretmen tarafından çıkartılmış dergi. İsmi Öykü derginin. E, en başta tek formalık on altı sayfa, daha sonra iki forma otuz iki sayfa olarak basılmış. Mustafa Balel e, o zaman için Sivas'tan her ay Ankara'ya gidip dergi matbaadan alıp çuvalla sırtına yükleyip tekrardan Sivas'tan dağıtımına başlamış. Çok fazla sürmemiş bu dergi, yedi sayı sürmüş. Ancak e, kendi maaşıyla, kendi özverisiyle ve taşra olarak adlandırabileceğimiz e, bir yerde böyle bir işe girişmesi takdire şayan diye düşündüm. O yüzden ben e, Mustafa Balel'i de burada anmak istedim. E, şimdi yetmiş beşten doksan beşe kadar aslında çok büyük bir hareketlilik yok yine öykü dergiciliğimizde. Daha çok e, şöyle söyleyeyim, biz e, gerek yazılarımızda gerek konuşmalarımızda edebiyat dergilerinde şöyle bir tabir kullanıyoruz. Amiral dergi diye. O zamanların Amiral dergisi e, Varlık. Hatta günümüzde de belki yine e, belli bir noktada amiralliğini sürdürüyor olabilir. Gençler arasında çok e, popüler olmasa da. E, Varlık da daha çok e, Kemal Özer yönetiminde o dönem e, şiir üzerine ağırlık verdiği için e, öykü biraz geri planda kalmış gözüküyor. E, ta ki bin dokuz yüz doksan beşte e, Adam Sanat dergisinin bir yan kolu olarak ortaya çıkan Adam Öykü, Mehmet Fuat'ın desteği ve Semih Gümüş önderliğinde, aynı zamanda İnci Asena da dergi imtiyaz sahipliği yapmış. E, ikinci kırılma noktası olarak gördüğüm bir dergi çıkıyor. Şu an birinci sayısı elimde. Adam Öykü adında bin dokuz yüz doksan beş Kasım Aralık iki ayda bir yayımlanan bir dergi. Dolu dolu bir dergi kendisi. Şöyle baktığımda derginin ilk öyküsü zaten Yaşar Kemal'den. İkinci öykü Aziz Nesin. İşte Adalet Ağaoğlu, Demir Özlü, Ferit Edgü, Zeynep Aliye, Feride Çiçekçioğlu, Mehmet Günsür. Yani baktığımız zaman Tarık Dursun K. Yani Ciddi bir kadroyla çıkmış bir dergi. Adam Sanat'ın yan kol olması aslında bir avantajı bunun. Orada bir de kafe açmışlardı yanlış bilmiyorsam. Tabii ben çok yetişemedim. dört yaşındaydım ben o zaman bu dergi çıktığında. O kafede oluşturulan bir ortamda Semih Gümüş üzerine basa basa bu dergiyi istemiş Mehmet Fuat'tan. Mehmet Fuat da izin vermiş. Tabii bu işin magazin kısmı, tarihsel gerçekçiliğini tam bilmiyorum. Ve başarılı bir dergi oldu Adam Öykü. bin dokuz yüz doksan beşte başladı yayın hayatına. Ee, günümüzde o ara bir de Erdal Öz Can Yayınları'nda bir öykü patlaması diyeyim ben, doksanların ikinci yarısı. Öykü kitapları patlaması yaptırdığı için Adam Öykü de bunu ciddi anlamda desteklediği için büyük bir kırılma noktası da burada gerçekleşti. Ve bin dokuz yüz doksanların ikinci yarısından iki bin onlara kadar Türkiye'de öykü yavaştan popülaritesini gerçekten romandan sonraki tür olarak kazanmaya başladı. Yani bir ara şiir gerçek, yani satış rakamları üzerinden ve okunurluk üzerinden konuşuyorum şu an. E, şu tür daha güçlüdür, bu tür daha güçlüdür, kesinlikle yanlış anlaşılmasın. E, öyküye gereken değer verilmeye başlandı. Ve bunun e, Adam Öykü sayesinde e, olduğunu ya da en azından e, çorbada büyük bir tuz payı olduğunu düşünüyorum derginin. Şimdi Adam Öykü'den sonra tabii maddi imkansızlıklar vesaireden sonra bir de e, Semih Gümüş şöyle bir açıklama yapıyordu. Son sayısında artık yapabileceğimizi yaptığımızı düşünüyoruz. O yüzden dergiyi kapatıyoruz diyerek Adam Öykü kapandıktan sonra ortaya e, benim üzerinde en çok konuşmak istediğim, öznel olarak en çok beğendiğim öykü dergisi çıktı. İmge Öyküler. E, sevgili Özcan Karabulut'un önderliğinde çıkan bir dergi. Ee, Özcan Karabulut'u da şöyle anmak istiyorum. Ee, on dört Şubat Öykü Günü'nü, yani günümüzde biz, ben şu an burada konuşabiliyorsam, toplandıysak bunun sebebi Özcan Karabulut'un Düşler Öyküler'de zamanında yapmış olduğu çaba sayesinde. İmge Öyküler ciddi bir sükse yarattı diyebilirim. Yaratmış diyebilirim daha doğrusu. Ben o günleri tabii net bir şekilde hatırlamıyorum. Ee, şöyle ki büyük tartışmalara yol açmış bir dergi. İlk etapta biraz magazine de gireceğim demiştim. Ee, Semih Gümüş'ün de destek, desteğiyle çıkıyor. Daha sonra Semih Gümüş Notos'u ortaya çıkarınca, yani adam öykünün hangisi varisi, İmge Öyküler mi varisi, Notos mu varisi arasında gerçekten e, güzel, küfre varmayan ama ağır eleştirilerin olduğu E, kavgalar ortaya çıkmış. E, ancak İmge Öyküler'in şöyle bir özelliği var. Baktığım zaman dünya edebiyatına açılma noktasında bizim en büyük eksikliklerimizden bir tanesi şu anda, ben öyle düşünüyorum. Dünya öyküsüne açılma noktasında çok kritik hamleler yapmış. Yani her sayı dünya edebiyatından Türkçe hiç çevrilmemiş yazarlardan ve güncel yazarlardan genel itibariyle öyküler alıp onlarla röportajlar gerçekleştirip onlar hakkında yazılar yayımlayıp e, o insanların ülkemizde tanınmasını sağlamış. E, bu arada ben en başta bunu söyleyecektim. Söyleşe hızlı bir giriş yaptım bu konuda. E, bir ismi anacağım ben burada. Düşler Öyküler'den de bahsetmişken aklıma geldi. E, ben öncelikle şöyle söyleyeyim. İyi bir dergi koleksiyoneri olduğumu düşünüyorum. Bu e, sadece koleksiyon anlamında kalmasın, aynı zamanda okuyorum da. E, biraz bir hastalık oldu bu bende. Eşim şu an yukarıda burada olsaydı e, söylerdi, evde yer kalmamacasına bir hastalık. E, bu dergi hastalığından, dergi hastalığı bir arkadaşım, dergidaşımı anmak istedim burada. Sevgili ağabeyim Ruhtan Yazıcı. Kendisiyle çok dergi alışverişimiz oldu. E, Düşler Öyküler dergisinde ilki onunla konuşmuştuk bu noktada. Kendisini buradan da saygıyla anmak istiyorum. Ee, gerçekten benim açımdan, benim için büyük bir değerdi bu koleksiyonerlik açısından. İmge e, Öyküler'den e, bahsediyorduk. İmge Öyküler'e en çok destek veren kişi günümüz Can Yayınları'nın kurucusu Erdal Öz o zaman baktığımızda. E, tabii bu e, durum diğer yayın evleri ve diğer dergiler tarafından biraz rahatsızlıkla karşılanmış. O dönemde çıkan bazı dergiler tarafından, hatta şöyle o dönemde çıkan bazı e, dergileri sayayım ben. Mesela e, Düz Yazı Defteri, şöyle bakıyorum, sanırım masada kaldı. Düz Yazı Defteri e, dergisi, yok Zerrin Hanım gerek yok, şu an konuşacağım şeyle ilgili zaten. Düz Yazı Defteri e, ciddi anlamda e, İmge Öykülere saldırmış bir dergi olarak düşünebilirsiniz. Bu bir tatlı rekabet. Yani çok teşekkür ederim. Baktığımız zaman aslında ilk sayısı elimde. Hemen hemen aynı isimleri görüyoruz orada da. E, Ferit Edgü'yü görüyorum. E, tabii biraz daha şiire de yön vermiş. Düz Yazı Defteri sadece öykü dergisi olarak, aslında öykü dergisi olarak çıkmış ama şiir konusunda da örneğin Ersun Çıblak'tan, e, günümüzde e, Yitik Ülke Yayınları'nın sahibi Kadir Aydemir'den de çeşitli e, yazılar almış bunun üzerine. Vüsat Öbener dosyası var. Şöyle bir göstereyim.
Değerli bir dergi olduğunu düşünüyorum ancak bir İmge Öyküler kadar etkili olabildi mi e, camiada? Maalesef ki olamadı. Şöyle e, geldiğimizde bir şiir yayıncımızdan, bir şiir yayıncısı dergi, e, öykü dergisi işine girdi mi, nasıl yapar, nasıl eder, onun üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Tabii Kemal Özer'den sonra Varlık Dergisi'nin başına Enver Ercan geçti. E, biliyorsunuz bu durumu. E, Enver Ercan Yasak Meyve'den önce oluyor sanırım. iki bin altı Yasak Meyve'nin ilk çıktığı tarihi tam bilmiyorum şimdi. Eşikçin adında bir dergi çıkıyor. Komşu Yayın Evi, Komşu Yayınları e, markasının altında. İmtiyaz sahibi Enver Ercan, genel editör Nalan Barbarosoğlu. Eşikçini şöyle bir dergi. Benim en çok sevdiğim noktalarından bir tanesi. Şurada göstermek istiyorum. Eşiklopedik Sözlük diye bir şey yayınlıyor. Yekta Kopan öncülüğünde. Bu eşiklopedik sözlük benim en çok yararlandığım şeylerden birisi. Yani ben e, eski dergi, dergileri karıştırırken o dönemin kitaplarını, okumadığım kitaplarını görmek istediğim zaman önce buraya bakıyorum. Çünkü burada kitap isimlerinden ya da karakterlerinden, oradaki bir mekandan ayrıntılı bir şekilde bahsediyor. Bir e, Ekşi Sözlük de belki oradan <laughs> çıkmıştır Ekşi Sözlük. Maalesef günümüzde kapalı ama açılacağını umut ediyorum. Ee, çok uzun süreli bir dergi olmadı Eşikçini. Ama daha sonra Sıcak Nal adında Komşu Yayınları'nın e, bir yayın serisinde öyküye ve e, düz yazıya devam etti Enver Ercan zaten. E, bunun devamı olarak da düşünebiliriz. Evet, gelelim en çok konuşmak istediğim diğer noktalardan birisi olan Özcan Karabulut. Kendisini çok seviyorum. Kardeşi Remzi Karabulut da sağ olsun çok desteği oldu dergi konusunda. Biraz küstürüldüler e, bu süreçte ama e, sanırım öykünün ülkemizde e, öykü konusunun en çok e, yani öykü konusunda en çok savaşan insanların ilk beşinin içindedir diye düşünüyorum ben Özcan Bey'in. Özcan Bey önce Dünyanın Öyküsü diye bir dergimiz var. Daha sonra on dört Şubat <laughs> Dünyanın Öyküsü diye yeni bir dergimiz var. Bu kadrodan anlaşamadıkları oldu. Ee, baktığımız zaman yine hemen hemen aynı isimler. Yeniden bir kadroya geçti. Bu on dört Şubat Dünyanın Öyküsü'nün çıkış serüveninde de şu etkili, benim kendisiyle konuşmalarımda ya da çevreden aldığım bilgilere göre e, Gezi direnişi süreci çok etkili. Çünkü e, biz itiraf ediyorum, Gezi direnişinin o zamanlar on sekiz on dokuz yaşlarında gerçekten heyecanlı bir şekilde bu direnişte ilk gününden son gününe kadar var olmuş birisiyim. on dört Şubat Dünyanın Öyküsü de bizim o dönemki edebi anlayışımız ya da o dönemki sokak, şiir sokakta etkinlikleri falan oluyordu. Belki hatırlarsınız.
Bizim bir dışa vurum, e, vurum, vuruşumuz gibi bir şey oldu. Bunun bir öykü versiyonu olarak düşünüyorum ben. E, bu konuyu da her zaman açıyorum. E, bazen şöyle eleştiriler geliyor. Yani günümüz gençliği e, toplumsal olaylara e, çok fazla apolitik yaklaşıyor. Ya da edebiyat alanında, yazınsal alanda toplumsal olayları çok kullanmıyor diye. E, ben bunu bir yazımda da belirtmiştim. E, şöyle demek istiyorum. Aslında baktığımız zaman biz toplumsal olayları çok kullanıyoruz. Yani Gezi direnişini biz yazımızda çok kullandık. Ya da günümüzdeki bazı problemleri kullanıyoruz. Ancak şöyle bir şey de beklenebiliyor bu insanlardan. Tariş direnişini neden anlatmadın şiirinde veya öykünde? Şimdi ben elbette Tariş direnişinin tarihini okudum. Ancak benim bunu anlatmam çok samimi gelmiyor bana. Bunu anlatacak olan insan farklı. Benim anlatacağım Gezi süreci ve sonraki süreç. Çünkü ben onu hatırlayabiliyorum. Saygım çok sonsuz o direnişlere. Çünkü onların koymuş olduğu temelden devam ettik biz de. Ama ben onu anlatırsam yani ne kadar samimi olur? Herhangi bir öykümde Tariş'ten bahsedersem. Bu şekilde düşündük. O yüzden on dört Şubat Dünyanın Öyküsü dergisi bizim için, yani benim kuşak, kuşak olarak her ne kadar adlandırılır bilmiyorum. Hiçbir şey değiştirmedik. Aslında biz bir kuşak değiliz ama edebiyat anlamında. Ee, yaş grubum açısından, akranlarım açısından önemli bir dergi. O düşüncede olan insanlar için. Kendimizin de yer bulabildiği bir dergi oldu. Tabii ben çok fazla bir şey yayınlayamadım. O ara yine bir e, popülarite kurbanı olmak için ilk öykülerimi hep varlığa gönderiyordum. Ya da ne bileyim kitaplıkta çıksın, kendimizi e, yazar veya şair <laughs> sayalım açısından. Ancak o on dört Şubat Dünyanın Öyküsü'ne keşke daha çok de, e, destek verebilseydik o dönemin üniversite gençliği olarak ve daha da devam etseydi diye düşünüyorum. Gençlik demişken bir de bizim fanzinlerimiz var. Ee, I S S N, I S S N olarak okunuyor, dergilerde yer alıyor. I S S N almamış, yani devlet tarafından resmi olarak dergi kabul edilmeyen ancak e, dolu dolu olan, benim için dergi olan çeşitli fanzinlerimiz. Mesela bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Askıda Öykü. İlk sayısı iki bin on beşte çıkmış. Ocak, Şubat, Mart. Zaten çok fazla sürmedi. dört sayı yayınlandı. E, kendisi Faruk Duman öncülüğünde yayımlanan bir dergiydi. Öykü fanziniydi, özür dilerim. Ve e, genellikle genç kuşak olarak adlandırılan insanlara yer veriyordu. Ve bizi anlamak isteyen e, insanlar da yani bu ne yazmış, nasıl düşünüyor, biz aslında böyle düşünüyoruz gibi belki olmuştur. Onlar da e, bu dergiyi alıp okudularsa belki anlamıştır diye düşünüyorum. Tabii sadece genç kuşağa yer vermemiş. Kimler var? Şöyle biraz saymak istiyorum. Necati Tosuner var mesela derginin ilk sayısında. İzzet Yasar var. İşte Halil İbrahim Özbay, Kerem Işık, Remzi Karabulut, Semrin Şahin, Sibel Öz, Veysel Erdoğan. Yani kalabalık bir kadro. E, tam bir fanzin değil aslında Askıda Öykü. Birazcık e, kitap formatında basılmış. Yani biraz maliyetli bir fanzin olmuş. Fanzin deyince biz daha çok fotokopiyle çoğaltılmış. Kendimiz de çok çıkardığımız için <laughs> zamanında e, kaçak yollardan dağıtılmış, bir şeylerin metro istasyonlarının önüne bırakılmış vesaire bir şey anlıyoruz. O yüzden şuna değinmek istiyorum bu noktada. Oğlan bizim, kız bizim diye bir fanzin çıkıyor. iki bin on üç yılı. Açık konuşmak gerekirse bu fanzini kimin çıkardığını ben bulamadım. Ne bir künye sayfası var. İçindeki insanlara ulaştım. Kimse bilmiyor. Çeşitli <laughs> magazinsel durumlar var. Kimisi diyor ki İzzet Yasar çıkardı. Kimisi Ercan Yılmaz, Ercan Y. Yılmaz öncülüğünde çıktı. Ama hala <laughs> kimin olduğu belli değil bu fanzinin net bir şekilde. Sanırım üç beş yazar arkadaş toplanmışlar, böyle bir şey basmışlar. Baktığımız zaman zaten içerisinde çok politik, aşırı politik öyküler var. Aşırı e, yıkıcı düşüncede olabilecek öyküler var fanzinin içerisinde. Çok fazla ömrü olmamış, bunda altı sayı sürmüş. Ama e, o dönemde daha çok bizim Kadıköy Mephisto tarafında, ben gerçi yakın kitap evinden bulmuştum, yakına da biraz geliyordu. O dönemde Kadıköy gençliğinin İstanbul'da popüler bir fanzin olduğunu söyleyebilirim. Şöyle unuttuklarım olmuş, biraz geriye gelmiş. Onlardan da bahsedeyim. Akatalpa diye bir dergimiz var bizim. Hala şiiri Ramiz Tara öncülüğünde Bursa'da devam eden, aylık yayınlanan bir şiir dergisi. Küçüle küçüle sekiz sayfaya, on altı sayfaya kadar düştü maalesef. İnternetten de yayın yapıyor. Akatalpa Ekim'de, özür dilerim, Eylül iki bin on dokuzda Akatalpa Öykü diye bir ek vermeye başladı. Bunu da saymak istedim. Çok fazla ömrü olmadı Akatalpa Öykü'nün. Akatalpa nokta org sitesinden de tüm sayılarını indirebilirsiniz Akatalpa Öykü'nün. Güzel öyküler varmış. Hatta şöyle bir şey, <clears throat> çıkış öyküsü Murat Yalçın'dan gelmiş. Murat Yalçın da o zamanın genç yazarlarından birisiymiş. Öyle gözüküyor, öyle bir e, sunum yapılmış. Şimdi Bahsedeceğim öykü dergileri benim aslında bu kadardı. Tabii günümüzde öykü dergisi var mı, çıkıyor mu? Bunlardan biraz bahsedeyim. Öykülem diye bir dergimiz çıkıyordu bizim en son. Maddi imkansızlıklardan dolayı e, kapandı. Günümüzde bir de e, bir bilim kurgu dergisi çıkıyor. İsmini not etmiştim buraya. Hemen bakıyorum. Özür dilerim, not etmemişim. Bir bilim kurgu dergisi. O da genellikle bilim kurgu öykülerine yer veriyor. Kısıtlı bir kitleye hitap ettiğini düşünüyorum. Yani net bir şekilde şu dergi Notos, Notos'u kenarda bırakıyorum. Notos hala öykü üzerinde gerçekten iyi işler yapıyor. Notos dışında sadece öykü üzerinde ilerleyen bir dergimiz benim bildiğim kadarıyla yok ya da takip ettiğim kadarıyla. Atladığım dergiler var mı? Hemen ona bakıyorum. Saygıyla anmak istediğim özellikle bin dokuz yüz seksenlerde Yaba Öykü dergisi. Gerçekten anmak istediğim bir dergi. E, hakkında çok fazla bilgiye sahip değilim. İnternetten de baktığımda gerçekten <laughs> çok fahiş fiyatlara satıldığı için sayıları nadir kitapta e, kendisine ulaşamadım. Şöyle baktığımda atlamış oldum. Fayton Öykü adında e, İzmit'te bir dergi çıkmış bin dokuz yüz doksan yedide. Bu da Düşler Öykülerin çağrısıyla çıkmış bir dergiymiş, artık öykü e, dergilerimiz çoğalsın diye. Bir de Ahmet Sait, Sait Akçay tarafından Eylül Öykü dergisi çıkartılmış. O da yılına bakmak isterim, iki bin birde çıkmış. Yani genel itibariyle bunlar. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Öykünün dışında da ürünler yayımlayan ama öyküye çok destek veren dergiler. Şimdi konumuz Cumhuriyet'ten günümüze olduğu için Cumhuriyet'in ilk yıllarında zaten bu desteği en çok veren dergi e, hala da günümüzde yayın hayatına devam eden Varlık Dergisi. Varlık Dergisi ilk sayısından itibaren, ilk sayısında Nahit Sıtkı'nın bir e, öyküsüne yer veriyor. beş sayı devam ediyor. Bu tefrik olarak yayınlıyor. Tabii o zamanki öykülerimiz günümüzdeki gibi kısa öykü tabirinde değil, uzun uzun yani novella olarak adlandırabileceğimiz öyküler olduğu için. Ancak Varlığın son sayılarına da baktığımızda sevgili Jale Sancak'la da bu konuyu konuştuk. Şu an yeni öyküler arasında noktasına o bakıyor. Yani en fazla iki öykü yayımlayabiliyorum. Bunların da bir tanesi genç öykücü, bir tanesi de dışarıdan gelen öykü olduğunu söyledi. Yayınlayabiliyorum dedi kendisi. O yüzden bu destek artık öyküye karşı biraz çekilmiş durumda. Yani öykü bin dokuz yüz altmış ve seksen arasındaki o kısır döngüsüne yavaştan sanki dergi yayıncılığı konusunda dönmeye başladı. Tabii satış olayı bambaşka, çok farklı. Bir de e, Hep konuştuğum öykücülerde e, şu serzeniş var. Maalesef ki e, çoğunda var daha doğrusu. Hepsi bazı tamamen öyküde ısrar edenler var. Maalesef ki romana dönmek zorunda kalabiliyoruz gibi. Örnek vermek gerekirse benim çok eski bir dostum, ağabeyim olan Ahmet Büke.
Yani
E, son dönem bir romanı çıktı, Deli İbrahim Divanı diye. Ve şunu söyledi, yani dedi ki Hakan inanır mısın? Tüm öykü kitaplarımın üç katından daha fazla sattı yani bir sene içerisinde. Ve bu da e, tabii şöyle düşündürüyor. Yani neden öyküyle uğraşıyorum? Tamam, öyküyü hobi olarak yazmaya devam ediyor bu insanlar ama ondan sonra romana dönmesi, bu örnekler çoğalabilir. Ayşe Kulin mesela öyküyle başladı. Çok iyi öyküleri olduğunu düşünüyorum ben.
çok da iyiydi, evet.
Ee, o o sabah resimleri neydi?
Romanlarından iyi bence <laughs> öyküleri. Foto Sabah, Foto Sabah hikayeleri.
Foto, foto sabah, yani çok çok iyi öykülerdi. Ve daha sonra e, romana döndü. İşte Firuzan bir denedi, roman yazdı. Sonra tekrardan öyküde ısrar ediyor. Yeni bir öykü kitabı çıkacakmış, onu duyduk.
Evet, çıkmış.
Çıkmış mı?
Aldım bile.
Aa, onu takip etmemişim, <laughs> özür dilerim.
Hakim Sevgi.
Akim Sevgilim, evet.
Kesin alıyorum o zaman. <laughs> Yani baktığımızda e, maalesef e, gerek satışlarda gerek yayın evi politikalarında böyle e, şeyler yapmak zorunda kalabiliyor yazarlarımız. Yapmak zorunda demeyeyim de e, asıl ilerlemek istediği, tabii başarısı değil, Ahmet Büke'nin romanını ben çok başarılı buldum. Ya da ne bileyim Ayşe Kulin'in bazı romanlarını başarılı bulurum gibisinden. Asıl e, benim tad aldığım ürünleri yayınlamamaları benim için bir eksi taraf. Ee, bir de şunlardan bahsetmek isterim. A dergisinden bahsetmek istiyorum ben biraz. A dergisi aslında bir eleştiri ve şiir dergisi ama öyküye özellikle yapmış olduğu soruşturmalarla, yerli öykü eleştirileriyle dönemde çok büyük ses getirmiş bir dergi. A dergisi şöyle bir şey yapmış o dönem. Bir öykü kitabını almış bir sayısında. Beş yazara eleştirtmiş. Yani ama her yönüyle bakıyorlar. Yani sadece böyle tanıtım amaçlı değil. Yani işte atıyorum e, Hakan Unutmaz şunu yazmış, çok da güzel yazmış, şuna değinmiş gibi değil. Her yönüyle karakter analizleri vesaire gibisinden e, bu şekilde ciddi bir destek vermiş. Bir de Sarnıç Öykü'den bahsetmek istiyorum. Birinci sayısı orada mevcut. İnan Çetin, daha sonra Faruk Duman'ın çıkarmış olduğu e, öykü dergiciliğimizi burada noktalıyorum. Bir de anmam gereken bir şey var. Sevgili Kasabadan Esinti dergisinin e, sahibi ve editörleri burada. Onlar da zamanında gerçekten öykü konusunda sevgili öykü yazarlarına, genç öykücülerine çok destek verdiler. Şahsım adına da kendilerine çok teşekkür ederim. Efendim.
Bir de kül öyküyü anmalıyız.
Evet.
Kül öykü.
Evet. Bilal, Bilal koymuş.
Ee, şeyde vardı sanırım
Evet, evet.
Hece Öykü.
bir sayısı.
Kum var.
Ha, Hece öykü. Öykü özel sayılarından bahsedeyim. Onu hemen şey yapmışken.
Ece burada var, evet.
Hece oraya koyduk. Türk dili e, Öykü özel sayısından başlayan bir özel sayılarımız var. Daha sonra Hece öz, Öykü özel sayısı çıkardı, bir de Hece Öykü'ye döndü. Kendisi de ayrı bir öykü dergisi çıkarmaya başladı. Ee, birazcık e, şöyle anlatayım, ne kadar doğru bilmiyorum. E, gerek dünya görüşü olarak e, çok bana hitap etmediği için çok fazla takip edemedim. Açık konuşmak gerekirse Hece'yi, Hisar'ı vesaire.
Hece öyle.
Efendim, buyurun.
Ya hece öyle demek istiyor.
Ya ben <clears throat> çok teşekkürler. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Ee, oluşumdan da söz etmek gerekir diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Burhan Güneller'in Edebiyat seksen bir'den, özellikle Edebiyat seksen bir serisi var mı sizde, onu merak ediyorum.
Hayır, maalesef oluşum dergisi yok.
Ya ben çünkü orada bir dergi arıyorum yıllardır. Kaybettiğim bir dergiyi. Bir de bir şeyleri tam üzerinden bir şeyler söylemek istiyorum.
Hala bulamadım.
Sivas'ta yetmiş